Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kenan.
Ben Kerem.
Bugün yeni bir video ile sizlerin tekrardan karşısındayız arkadaşlar. Bugünkü oynayacağımız oyun emojilerle tahmin etme oyunu arkadaşlar. Birbirimize emojiler göstereceğiz. Onları tahmin etmeye çalışacağız. Neyi ifade ettiğini bulmaya çalışacağız daha doğrusu. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane sopa var. Bu da bilemediği zaman ona vuracağız arkadaşlar. Kerem'e ben soru sordum. Kerem bilemezse ben ona vuracağım. Bana sorduğu zaman ben bilemezsem de o da bana vuracak. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan videoya geçelim.
İlk soruyu ben sorayım. İlk soruyu ben sorayım. Evet. İlk şeyimizi soruyoruz Kenan sana. Bu bir atasözü. Nedir bu?
Atasözü mü?
Evet. Sadece 20 saniyen var. Ve her 20 saniye geçtiğinde bilemediğinde sopayı yiyorsun.
Tam süreyi başlattın mı?
Başlattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, evet.
Atasözü mü?
11 12 13 yok.
Tek gözlü canavar mı?
14 öyle bir atasözüm var la. 15 16 17 18 19 20. Tang! Sürem bitti. Deliye her gün bayram.
Bu muydu?
Evet.
Bu atasözü mü?
Evet. Evet. Şimdi ilk sopamızı atıyoruz.
Bak hızlı vurma, ben de hızlı vururum.
Uğur beni tehdit mi ediyor?
Tehdit ediyor.
Tamam. Evet. O kadar hızlı vurmadım. Normal vurdum.
Tamam. Ben soruyorum.
Göstereyim sana. Ama gösteremem ki hepsi ayrı yerde değil. Evet. İlk sopamızı attık. Keyifliyiz. Ne olduğunu ne sorduğunu soracaksın.
Al. 20 saniyem var. 1.
Ne sorduğunu soracaksın.
Soruyorum işte. Aha orada bak.
Ben sana ne olduğunu söylüyorum. Atasözümü ne?
Normal bir şey. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ve 20.
Eğer bu dizi veya herhangi bir şey çıkarsa yanlış. Kağıt üstü klozet. Klozete girdim. Tuvalet bedava. Bir sessiz ol. Klozet kağıdı. Klozet kapağı. Peçete, klozet peçete. Neydi?
Tuvalet kağıdı. Aç.
Ha.
Öyle aç, öyle vurması şeydi değil mi? Aç.
Parmağıma gelmeyecek şekilde.
İstediğin yere vururum. O benim sorumluluğum altında.
İstediğin yere değil, öyle bir şey yok. Öyle bir sorumluluğum altında ne?
Ne ben yapıyorum?
Neyi sen yapıyorsun lan? Buraya vurma varsa o zaman ben senin parmağına vururum.
Kaybettin. O değil.
Hadi.
Kaybettin, cezanı yiyorsun. Şöyle düzgün tut da kamerada muhteşem şekilde görülsün.
Hadi hadi. İyi.
Yavaş vurdum ilk başta bacak yapma yani.
Yavaş gel. Tamam, bana ne ki? Bana ne ki oğlum? Senin vuracağın iş.
Sor. Sor. Kayıt hep açık değil mi zaten telefonda?
Açık.
Tamam hadi.
Bu da bir atasözü.
Ya hep atasözü mü buldun sen de ya?
Sana ne ki? Sana ne ki? Bak bul. 1 2 3 4. Madem öyle yapma var kulağın dibinde. 5 6 7 8 9.
Gülen insan topluluğu mu?
Öyle bir atasözüm var la. 10.
Gülme komşuna gelir başına. <laughs> Ben bildim şimdi yine mi sen cezalandırıyorsun?
Doğru. Yo, bilirsen ceza yok. Sıra sana geçiyor.
Niye?
Bilirsen cezan var oğlum, ne kadar saçma bir şey. Sadece cezanı atlıyorsun.
Öyle saçmalık mı var oğlum?
Tabii ki hadi. Sor.
1, 10, 11,
Olmayan akıllısı senin.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 bitti.
Ney bu bakalım. Dünya Çiçek Günü. Dünya çiçekleri. Dünya bir çiçek. Dur. Ay ve çiçek. Ay ve dünya. Çiçekler ve dünya. Yarım kalan aşklar. Yarım dünya. Yarım elma. Neydi?
Ayçiçeği.
Ne kadar saçma.
<laughs>
Hayatımda böyle saçma bir şey görmedim.
Saçma bir şey değil.
Çok saçma ya, sus da git ya.
Ayçiçeği. Ay ve çiçek. Toplarsan ayçiçeği.
<laughs>
1, 2.
Öcünü alacağım. Öcünü alacağım. Ben bunun öcünü bırakmam. Bir dizi.
Dizi mi?
Evet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20.
Osmanlı tokadı. Adam el bıçağı. Adam döver sap keser. Neydi?
Tatar Ramazan.
Tatar Ramazan bununla mı anlatıyor?
Evet. Bunu anlatıyor.
Nasıl anlatmış söyle.
Tatar Ramazan.
Ha?
Böyle anlatmış.
Ramazan nerede?
Aha Ramazan bu. Aha şurada bıçağı, aha şurada Ramazan'ın tokatı.
<laughs> Bu kadar saçma bir emoji olmaz ki. Benimkiler yine birbiriyle uyuşuyor.
Ya bir siktir git ya.
Seninkiler uyuşmuyor bile. Yemeğe niye vuruyorsun lan?
Gemiyi getiriyorsun lan.
Gemik lan burası.
Kes. Bak.
Elinin içine vursana.
Terbiyesiz. <laughs> Hadi göster. Daha gemiyi niye bıraksın lan? Hadi.
Allah. 10
Şu mal gibi ondan başlamayı bırak.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20.
Tay. At arabası. At arabası. Arabatı. Arabalı at. Atlı karınca. Atlı karınca da değil. At arabası. Arabalı at. Arabatı. Arabatı. Fayton.
Yarış atı.
Ya bir siktir git ya.
Aç.
Yarış atı mıydı bu?
<laughs>
Tamam. Tamam.
Bu arada bak ben 3 tane bildim. Ben kaç tane bildim?
Bana ne?
Dur dur.
Bana ne? Sen bir tane bildin.
Ben bir tane bildim, sen hiç bilemedin.
Tamam olabilir.
En son bilemeyen 2 tane ceza.
He he. Öyle bir kural yok.
Şu an koydum.
Hayır, öyle bir kural koyamazsın çünkü kural benden çıkar.
Bu ne? Bu ne?
Ben koydum kuralı. Bunu yapacaksın.
Ne bu ne?
Dizi.
Araba sevdası.
Dizi diyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
<laughs> Araba sevdası. Ya yapma lan. O nasıl sayma Kerem, öyle mi?
Sen de böyle gittin.
Ben öyle saymadım.
11 12 13 14 15, madem öyle 16 17 18 19 20.
Araba sevdası bu. Poyraz Karayel. Ne?
Selvi boylum al yazmalım. Selvi boylum al yazmalım.
Bunun Kerem. Bu bence o değil Kerem.
Getir.
Bir bak anne Kerem, bu o değil ya.
Ben sana göster.
Sen bu o değil, yemin ediyorum ki ne bu o değil ya.
Selvi boylum al yazmalım.
Ya nasıl Selvi boylum hangisi? Çocuk var orada, çocuk araba var.
Ben sana birazdan gösteririm. Olabilir. Tamam olabilir.
Ya Kerem bak bilerek yan atıyorsun sen ya.
Lan ne yalan atacağım?
Allah kur'an çarpsın yine yan atıyorsun. Bu Selvi boylum al yazmanın alakası yok ki bunun.
Lan yemin ederim Selvi boylum al. Ben sana o ne diyeden göstereceğim birazdan.
O ne diyor, yalan atıyor demek ki.
<laughs> O ne diyor, yalan atıyormuş. Bu sefer yavaş vurdum ilkin şeyine.
Bu Selvi boylum al yazmalımsa ben de ne şerefsizim.
Selvi boylum al yazmalım.
Lan Selvi boylum al yazmalım ne alakası?
Selvi boylum al yazmalım.
Tamam al sus hadi al. Al.
Sus.
10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dört göz. İki göz. Dört göz bir çocuk. Dört göz bir bebek. Yavaş.
Senin sayın gibi. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20.
Dört gözlü bebek. Dört bebek.
Aç elini.
Neydi?
Göz bebeği.
Seninki çok belli ya.
Göz bebeği.
Seninki çok belli.
Göz ve bebek.
Ya ben de sus da.
Birleştir göz bebeği. Seninkiler ne Selvi boylum al yazma. Bir tane kamyon koymuş.
Hadi hadi.
İki tane bir adam bir kadın kalp var bebek var. Bunun ne Selvi boylum al yazmanın alakası var?
Hadi hadi. Ben biraz önce sana yavaş vurdum ama bunun öcünü alacağım.
Vurma vur dedim mi? Vur dedim mi? <laughs> Yavaş vur dedim mi?
Ülke. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20.
Ülke mi? Yeni Zelanda. Zartar. Zarlı. Zarturlen. Poker. Neydi?
Monaco. Getir.
Ya senin sorduklarının alakası yok, alakası yok.
Ya bir sus da git ya, aç.
Ya Kerem bu yemeğin içinde bunu hile yapıyorsun sen ya.
Birini nasıl bildin?
La bunlar ne?
Birini nasıl bildin?
Ya bunlar ne? Bunun Monaco'yla ne alakası var?
Poker, bayrak ve bunun birleşimi. Pokerle bir pokerci.
Ya Kerem senin sorduğun sorular bunlar yemin ediyorum ki hiçbir yerin anlamı yok ki.
Getir. Getir.
Bunu izleyenler yazsın yoruma lan. Kim izlerse yazsın yoruma.
Ben haklıyım. O ne diyordan buldum. Doğrudur bu. Çünkü yalan yaptı.
Sen hak diyorsun, hakkının yerinde. <laughs> Tamam mı?
Ben hak yemiyorum.
Bunların hepsini yanlış yanlış söylüyorsun sen.
Monaco hayır.
Sen bunları yanlış yanlış söylüyorsun.
Gayet de doğru. Aç.
Tamam hadi. Karaktersiz bu.
Kes.
1, 2, 3, 4, 5.
Damlaya damlaya göl olur. Yavaş say sıçarım ben lan. Tamam bir oynamıyorum.
Hile yaptın.
Oynamıyorum.
Tamam 5, 6. Sen hile yapıyorsun.
Damla üzümü.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Damla üzüm. İzmir üzümü. Su ve üzüm. Su ve üzüm. Su ve üzüm. Damla üzümü. Damla üzüm. Su ve üzüm. Su üzüm.
Şu kadar kolay şeyleri sen bilemiyorsun, bana da gidiyorsun.
Ya bir siktir git ya, kolaymış.
Adamlar benim yaş üzüm, tamam mı?
Ben sana sorsam bir bok bilemezsin. Ya bir siktir git ya.
Seninkilere bak.
Yaşla ne alaka?
O değil değil. Adam yazmış oraya. İki tane orada ünlü olan şeyleri yapmış. Bunu bil. Nereden bileyim ben?
Bir bana ne ki, ben nasıl bildim?
Bu kadar saçmalık olmaz ki.
Ben nasıl bildim?
Bizimkiler kolay.
Ben nasıl bildim?
Ya hadi ya sen yalan atıyorsun.
Ben bunu bildim.
Aç ya şunu. Aç şunu aç.
Oo.
Aç. <laughs> İstediğim gibi vururum. Aç şunu aç.
Sonuncuyu sen niye yaptın?
Aç şunu. Bitti mi oyun? İşte bu.
Bitti.
Hadi.
Dur dur.
Neyi durdurayım?
Kaydet.
Kaydettim zaten. Şerefsiz köpek ya. Hile yapıyorsun sen.
Sen bir köpeksin.
Sen hile yapıyorsun.
Sen bir hayvansın.
Sen hile yapıyorsun.
Sen bir terbiyesizsin.
Sen hile yapıyorsun. Sen hile yapıyorsun.
Hilecisin. Kanıtını gösteririm bak, beni deli etme.
Göster lan kanıtını.
Al lan.
Aç lan.
Al.
Aç. Aç bakacağım. Sen yalan atmıyorsan ben şerefsizim burada.
Açıyorum.
Yalancı pislik köpek.
Köpek bekle köpek.
Ya sus ya.
Köpeğim sus da göstereceğim, bekle.
Bu kadar yalan olmaz ki ya.
Gör. Gör.
Yaptıklarından söylemenin anlamı yok.
Dinle. Sus bir dinle.
Hadi aç, aç dinliyorum, hadi aç. İnternetin yok ki, neyle açıyorsun?
İnternetim var. Aa bak kapattım, internet açıldı.
Hadi aç.
Hı.
Bu kadar yalan görmedim la ben.
Gör.
10 onlar yazsıysa onlar da bilmiyor bir şey o zaman.
Ya bir siktir git, sen biliyorsun herkes bilmiyor değil mi?
O ne diyor da bir şey bilmiyor.
Ya siktir de git ya.
Küfür etme lan.
Kes lan çeneni mal.
Pardon.
Ha gör. Eğer bu da doğruysa ben sana iki tane fazla vuracağım.
Niye ara vuracaksın ki?
Vuracağım.
Zaten vurdum, vuracağım kadar.
Bana ne ki? Aha anlatan ülkeye giriyoruz şimdi. Ben bunu bildim. Sen nasıl bilemedin? Onu bilemem.
Böyle mi bildin?
Evet. Al.
Soru bu muydu?
Evet.
Böyle bildin.
Evet. Al sana Monaco. Ondan sonra. Diğeri neydi?
Bunu kim yaptı ya? Bu geri zekalı lan.
Dizi değil mi?
Ne?
Dizi değil mi diğeri? Evet. Bunlar geri zekalı. Tek akıllı sensin.
Lan bunlar böyle yapılmıyor, yapılmıyor.
Tek akıllı sensin.
Benim dediğim gibi yapılıyor.
Tek akıllı sensin.
Ben adamlara gerizekalı demiyorum. Bunlara diyorum, yapanlar diyorum.
Tek akıllı sensin. Yo.
Demek ki bilinçsiz şekilde yapmış.
Yo, bilinçli şekilde yapmamış. Gayet de anlaşılır bir şekilde.
Bilinçsiz şekilde.
Sen anlamıyorsun.
Adamlar düzgün yapabilir ama adamlar soru şeklinde yapmış.
Sen anlamıyorsun.
Bak adamlar soru şeklinde yapmış. Sen gidiyorsun adamların soru şeklinde yaptığını.
Al, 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 direkt ben bunu gördüm yaptım, al.
O değil değil.
A Selvi boylum al yazmalım.
O değil değil.
Diğeri neydi?
Adamların soru şeklinde yaptığını sen bana normal emojilerle anlatma diye sormuşsun.
Diğeri neydi? Diğeri neydi diğeri? Al Tatar Ramazan.
Ne?
Al. Aha basit.
Sen bana yanlış sormuşsun. Sen bana yanlış.
Yo, ben sana niye şık vereyim ki?
Benim sorduklarım öyle değil.
Sen bana şık mı veriyorsun? Ben sana niye şık vereyim ki?
Adamlar düzgün yapmış olabilir ama sen
Dönme, dönme, hadi. Hadi.
seçsin. Hadi hadi.
Hadi hileci hadi.
Hadi. Ben mi hileciyim?
Evet arkadaşlar, bugün de bunun hileci olduğunu öğrendik. Siz de bakın. O ne diyor'ya girin. Dizi, atasözü hepsine bakın. Doğru olduğunu, benim doğru söylediğimi ve bunun da... Sen...
Tamam neyse boş ver. Evet arkadaşlar.
Nasıl boş ver lan? Nasıl boş ver oğlum ha?
Evet arkadaşlar.
Ben konuşmamı bölüyorsun, boş ver diyorsun.
Evet arkadaşlar.
Neyse hadi.
Başka bir videoda tekrardan sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.